Olacak.
Mesude'den su doldurdun mu sen?
Ta kaç sefer.
Kaç sefer bekle ki olsun.
Evet.
Oradan gel çobanlıkta gel orada koktan da. Ha burada kok vardı. Gel orada beklerdik ki süt olacak.
Bidonu koy saatlerce bekle.
Evet, şu anda Turgay Aydın, Rahim Aydın'la birlikteyiz ve e, Sinsetip'in eski çeşmesindeyiz.
Yüz yayla bile burada geldi. Ha.
Mesude'de. Buradan çok su doldurduk.
Haydi.
E, gelirdik buraya. Saatlerce burada beklerdik. Böyle e, kaymak akar gibi su akardı. Kaymak akar gibi su akardı buradan. Ve bir de içine kurpetele düşerdi. Kurpetele derdik biz ona. Saatlerce buradan beklerdik. Sonra su olsunlar. Şimdi yaylalarda, yaylada iki yerde su akıyor ama hem de çok iyi akıyor.
Papatyalar. Oh oh.
Papatya dökün bu şey.
Gülleri çekiyor. Bak onlar yere kokuyor.
Şey değil mi lan?
Bundan sonra şeye gidecektim. Kütük yerine. Bir daha. Bak Mardin haller yapıyor.
Nereye?
Aha, ha bu yayla. Ha burayı. Ha.
Ya da yolda bizi yakalar ya.